Birbirimize rahatlıkla kardeşim, dostum diyebiliyoruz. Bu yaptıklarımız hiçbir şekilde bir lütuf değil. Hakkın iadesidir. Aynı zamanda bizim değerlerimizin bize emridir. Çünkü mensubu olmaktan büyük onur duyduğum İslam medeniyetinin büyük peygamberi bize bunu emrediyor. Bize diyor ki Arap'ın Acem'e, Acemin Arap'a üstünlüğü olmadığı gibi kırmızının karaya, karanın kırmızıya üstünlüğü yoktur.
Bu garip sözler Avrupa Birliği ve Baş Müzakereci Egemen Bağış'a ait.
Biz muhafazakar demokrat bir partiyiz. Dikkat edin. Muhafazakar demokrat bir partiyiz.
Kendisini muhafazakar demokrat bir parti olarak tanımlayan AKP eliyle kurulan ve toplumsal değerlerimizi alt üst eden bir politika izleyen Avrupa Birliği Bakanlığı garip uygulamalarına devam ediyor. Geçtiğimiz günlerde kamuoyunda tartışılan konulardan biri olan Süt Bankası'nın Avrupa Birliği Bakanlığı tarafından içimize sokulduğunun ortaya çıkmasının ardından bakanlığın bu defada diyalog çalışmaları kapsamındaki söylemler kullanması oldukça ilginç.
Ve diyaloğun kimseye zarar getirmediğini, tam aksine diyalogla Türkiye'nin sorunlarının çözülebildiğini artık herkes kabul ediyor.
Egemen Bağış'ın davetlileri de oldukça dikkat çekici. Fener Rum Patriği Bartolomeos, Türkiye Musevileri Hahambaşı İshak Haleva, Süryani Katolik Kilisesi Patrik Vekili Yusuf Sağ, Türkiye Ermenileri Patrikliği Patrik Genel Vekili Aram Ateşyan, Süryani Ortodoks Cemaati Ruhani Lideri ve Patrik Vekili Yusuf Çetin, gazeteciler Mehmet Barlas, Sevilay Yükselir, Ali Bayramoğlu ve Akif Beki.
Sevgi ve selamlarını ileterek sözlerime başladım.
İstanbul'u fetheden Fatih Sultan Muhammed Han'ın bizlere bıraktığı en büyük emanet olan Ayasofya'nın hakkını iade etmeyen hükümet, azınlıklara ait vakıf mallarının iadesini bir hak olarak görüyor.
Bu yaptıklarımız biraz evvel çok değerli genel müdürümüzün Adnan kardeşimin söylediği gibi hiçbir şekilde bir lütuf değil. Hakkın iadesidir. Aynı zamanda bizim değerlerimizin bize emridir.
Azınlıklarla ilgili bu hassasiyet İslami vakıf ve derneklere gösterilmiyor. Zira Türkiye'ye hiçbir şekilde zerre zararı dokunmayan ve 28 Şubat sürecinde haksız bir şekilde mallarına el konulan Milli Gençlik Vakfı gibi İslami vakıf, dernek ve kuruluşların hakları nedense hiç gündeme gelmiyor.
Bayramında bizlerle olmaları çok çok önemli. Çok çok.
Bağış'ın konuşmasındaki gariplikler bununla da sınırlı değil. Avrupa Birliği Bakanı, Allah katında tek geçerli din olan İslam'ın son peygamberi Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin takva konusundaki bir hadisini de çarpıtarak diyaloğa malzeme yapması dikkatlerden kaçmadı.
Çünkü mensubu olmaktan büyük onur duyduğum İslam medeniyetinin büyük peygamberi bize bunu emrediyor. Bize diyor ki Arap'ın Acem'e, Acemin Arap'a üstünlüğü olmadığı gibi kırmızının karaya, karanın kırmızıya üstünlüğü yoktur. Biz bu yüzden bütün insanları, bütün yaratılanları Yaradan'dan ötürü sevme emrini benimseyerek hayata geçirmek durumunda olan insanlarız.
Bağış'ın sözleri son yıllarda çok sık kullanılmaya başlanmış görünüyor. 15 asra yakın bir süredir mübarek İslam dininin özünü değiştirmek anlamında değerlendirilen diyalog çalışmalarını normal bir şeymiş gibi göstermenin daha ne gibi sonuçlarının olacağı merakla bekleniyor.
So schließt sich der Kreis.
Evet sevgili seyirciler, günden yansıyanlara devam ediyoruz. Çok değerli bir konuğumuz var. Gündemi konuşacağız. Haberimiz özelinden başlayacağız. Daha sonra gündemin diğer önemli maddelerine geçeceğiz. Gazeteci yazar, Milli Gazete yazarlarından Ekrem Şama bizlerle birlikte bu haberle ilgili başlayalım. Hoş geldiniz Ekrem Hocam.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Kolaylıklar diliyoruz.
Sağ olun.
Sürekli olarak bu tür meseleleri konuşuyoruz.
Evet.
Ancak yanlışlıklar da yapılmaya devam ediyor. Biz yanlışlıkların yapılmaması adına tabii bütün bu konuşmaları yapıyoruz.
Elbette.
Bu haber özelinden hemen başlayalım. Nasıl karşılıyorsunuz Egemen Bağış'ın bu sözlerini?
Şimdi tabii işin garabeti Egemen Bağış'ın kuruluş gayesidir. Yani Egemen Bağış ne için kuruldu?
Avrupa Birliği Bakanlığı'ndan bahsediyorsun.
Ne bakanıdır? Avrupa Birliği Müzakereci Bakan veya buna benzer bir ismi var.
Avrupa Birliği Bakanı ve Baş Müzakereci kendisi.
Baş müzakereci. Evet. Şimdi 60 yıldır Avrupa Birliği'ne gireceğiz, gireceğiz diye diye girmediğimiz kılık kalmadı. 60 yıldır ha bugün olacak, ha yarın olacak diye efendim Avrupa Birliği'ne girmek için çeşitli şeyler, çeşitli tavizler verdik. İşte bu tavizlerin başında bildiğiniz gibi Sina yasasını değiştirerek cezasını kaldırmak, domuzu normal bir gıdaymış gibi bütün marketlerin raflarına kadar indirmek, kasapların vitrinlerine kadar indirmekten tutunuz da şu anda süt bankacılığı diye neslimizi ifsat edecek olan adımların atılması aşamasındayız ve Sayın Egemen Bağış'ın yapmış olduğu o yemekteki konuşması. Bir defa oradaki insanlar, bir araya geldiği insanlar, onun örnek verdiği Hazreti Peygamber Efendimiz'i tanımıyorlar ki, inanmıyorlar ki, onun sözünü örnek veriyor. Söz de çarpıtılıyor. Elbette Arap'ın Acem'e, Acem'in Türkiye üstünlüğü yoktur mealinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şerifleri olduğu gibi bu bir ayet-i kerimedir aynı zamanda Hucurat suresinde.
Ey insanlar! Biz sizi bir dişiden ve bir erkekten yarattık. Kimsenin kimseye üstünlüğü yoktur. Sizi daha sonra kabilelere, efendim milletlere ayırdık ki birbirinizle tanışıp, kaynaşıp görüşesiniz diye. Kimsenin kimseye üstünlüğü yoktur. Ancak Allah'a yakınlıkla, takva ile üstünlük sağlanır. Şimdi düşünelim. Allah'a yakınlık, takva ne demek? Onun indirdiği kitaplara inanmak, onun indirdiği, gönderdiği peygamberlere inanmak, o peygamberlerin dedikleriyle amel etmek, o kitapların hükümleriyle amel etmek, o sisteme inanmak.
Ve o sisteme inanmak. Onu hayat düsturu kabul etmek. Evet.
Bu şekilde ancak Allah'a takva ve üstünlük kurabilirsiniz. Bunun haricinde efendim renginden dolayı, isminden dolayı veyahut da dünyadaki konumundan dolayı veyahut nimetlerin çokluğundan veya azlığından dolayı kimsenin kimseye üstünlüğü yoktur. Peki tutup da onu Avrupa Birliği'ne girebilmemiz için zulüm üstüne zulüm yapan, hiçbir şekilde bizim onların nezdinde bulunan camilerimizi, mescitlerimizi, vakıflarımızı kale almayan bir milletin temsilcilerine karşı siz diyalog adına kardeşiz diye hitapta bulunarak normal haklarınızı biz veriyoruz, vakıflardaki haklarınızı veriyoruz diyerek onların Türkiye'den almış olduğu ve kendilerinin yetkisi olmadığı halde vermiş oldukları o malları meşrulaştırmak uğruna bu ayeti çarpıtması, bu hadis-i şerifi çarpıtması ve onu bir gerekçe yapmasını ben gariplikle karşılıyorum.
Diyalog anlamında bu kullanılıyor bu hadis.
Sayın Egemen Bağış'ın böyle bir yetkisinin olduğunu zannetmiyorum. Yani kanunlarla verilmiş yetki olabilir ama Fatih Sultan Mehmet Han dedem şimdi gelse sen ne yapıyorsun? Benim Balkanlardaki yüzlerce eserim, Balkanlardaki Kabe için yaptığım vakıflar, Ayasofya için vakfettiğim vakfiyeler ne oldu? Niye onların peşine düşmüyorsunuz? Türkiye'deki benim vakıflarımı veya benim torunlarımın vakıflarını tutup bunlara veriyorsunuz dese ne cevap verecekler? Ayasofya'yı vakfetmiş Fatih Sultan Mehmet Han. Ayasofya'yı niye vakıf olarak diriltmiyorsunuz? Bütün bunları sormak lazım Egemen Bağış'a, Sayın Egemen Bağış'a. Ben çeşitli yazılar da yazdım köşemde kendisiyle ilgili. Ama Avrupa Birliği'ne girmek uğruna gelsin Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şerifini çarpıtmasın. Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini çarpıtmasın. Ve de onları sevmek için bunları bir bahane olarak ortaya koymasın. Elbette biz Müslümanız, yaratılanı severiz, yaratandan ötürü, yaratanın sözlerini tutmayan, yaratana isyan eden ve haklarımızı iade etmeyen bir nesle karşı da hoşgörülü davranıp tek taraflı hoşgörüyü de biz hoş görmüyoruz diye düşünüyorum.
Yani biz bu eski alışkanlıkları bir kenara ittik diyor Sayın Egemen Bağış. Eskiden bu tür korkular vardı. Biz artık bunları aştık. Artık birbirimizle konuşabiliyoruz. Birbirimize işte sıkıştığımız zaman birbirimize yardım edebiliyoruz. İşte Avrupa'ya gittiğimiz zaman onlar bizim lehimize arkadaş olduğ, dost olduğumuzu, kardeş olduğumuzu ilan ediyorlar. Dolayısıyla bu anlamda birbirimize paslaşıyoruz diyor Egemen Bağış.
Şimdi tabii Kadir Bey bunu söylediği bir gün, bir mevsim veya bir zaman hangi zamandır? Avrupa'nın İslam ülkelerinin efendim birçoğunu işgal ettiği 3 milyon Müslümanı katlettikleri bir zamandır. Binlerce, yüz binlerce çocuğu öldürdükleri bir zamandır. Yüzlerce, binlerce kadına tecavüz ettikleri bir zamandır. Irak'ı işgal ettikleri zamandır. Afganistan'da katliam yaptıkları zamandır. Afrika'da taşlar üstünde bırakmayan Müslümanları mağdur ettikleri, bombaladıkları bir zamandır. Hangi haklarımızın iadesinden bahsediyorsunuz Allah aşkına? Ege'deki burnumuzun dibindeki adalar, Rodos'ta, Midilli'de, diğer adalarda, Girit'te bir tane mabedimiz kalmamış. Var mı? Gittiniz mi bilmiyorum. Gidenler söylüyorlar. Bir tane cami kalmamış. Bir tane bir yerde varmış, o da kapısı kilitli, efendim örümcek ağından içeriye girilmeyecek bir vaziyette. Avrupa'daki Müslümanlar ne cuma kılabiliyorlar, ne vakit namazı kılabiliyorlar. Adalar, adalar burnumuzun dibinde. Batı Trakya, Lozan'da mübadele şeklinde anlaştığımız oradaki imar faaliyetleri, oradaki Müslümanların haklarını garantiye bağladığımız yerlerde bile bu hakların Müslümanlara verilmediğini biliyoruz. Üstüne üstlük geçenlerde Başbakanın da bir açıklaması vardı. Hani Ruhban Okulu'nun açılması konusunda dedi ki bunu bekleteceğiz. Çünkü Atina'da hiçbir cami açılmadı ki.
Evet.
Atina'da bizim haklarımız iade edilmedi ki bunları verelim. Bütün bu sorunlar varken üstüne üstlük İslam dünyasında son 7-8 yılda binlerce camiyi bombalamışlarken, yıkmışlarken, trilyonlarca doları sömürmüşlerken Soymuşlarken Avrupa bize kardeş olarak nasıl baktığını iddia edebiliriz?
Diyalog tabii ki burada kritik kelime bu herhalde. Yani diyalog artık yani medeniyetler deniliyor.
Şimdi
İslam medeniyeti karşı taraftaki medeniyet deniliyor.
diyalog, medeniyetler diyaloğu deniliyor, Dinler arası diyalog deniliyor, medeniyetler arası diyalog diye biz tutuyoruz. Türkiye'de dağ başlarındaki manastırları ibadete açıyoruz, onarıyoruz, milyarlarca lira paralar harcıyoruz. Efendim kim cemaati bile olmayan yerlerden açıyoruz. Dinler bahçesi diyoruz. Cami, havra, kilise üçlüsü belli başlı şehirlerde açıldı. Hiç Hristiyan olmayan mahallelerde Hristiyanlara ait ibadet yerleri açılıyor. Ama buna mukabil onlar İslam dünyasında binlerce camiyi yıktılar.